Vallahi bana bir girme uzmanlığı verin ya. Oğlum nasıl yaşıyorum şu an ya? İnanılmaz bir hayata tutunuş öyküsü oldu. Yani çok şanslısın ya. İnanılmaz şanslısın bir kere, onu söyleyeyim yani. Oradan kaçtım büyük ihtimalle ama ben bir tane sallayayım gene. İnanılmaz şanslı bir kardeşimiz bu. Oğlum bunlar etrafımı sarıyorlar benim ha. Gel. Abi ben burada daha fazla kişi vurdum. Benim killerim çalındı ha. Kesinlikle yani. Ha göster la Allah aşkına. Arkadaşlar benim elimde keskin nişancı olunca ya çok rahatlıyor. Geçecek. Benim elimde keskin nişancı olunca işler çok rahatlıyor ya. Ben keskin nişancı ile oynamam lazım. Filmi çaldı kesin. Ya bu neydi oğlum? Bu mu benim kilim? Bir dakika. Yo. AVM'li nerede? Bak. Nereye soktun acaba? İçine mi soktun? Ne yaptın?
Allah'ım ya Rabbim ya. Tipe bak ya. Öldü diye AVM'yi saklamış. 4 dakikam daha var. Nereye gitti ya? Şuraya bak, adamlar kaç kişi, biz kovalıyoruz. Oha! Lan böyle bir kasma var ya, yok. O ne oluyor? Nerede? Bir şey daha vardı. AMR var. Çok ucuz yırttım. O ne? Lan! Tamam. AMR şakaya gelmez arkadaşlar. Kaç kişi oğlum bunlar? 3. Yapma ya. Çok üzücü işte bu durum. Yetişmez ki oraya abi. Yetişmez oraya, buraya atlıyorum. Ya son adamı ölmek kadar insanın canını acıtan bir şey yok şu oyunda. Hepsini alıyorsun, sonuncusunu ölüyorsun. Gerçekten insanın böyle var ya, cız ediyor ya içi cız. Çekemezdim baygınları. Yani ölürdüm yani baygınları çekene kadar. Çok fena kastı. Felaket kastı, felaket. Bak ne yapıyor ya? Nereye gidiyorsun oğlum? Hadi herifin arkasından sıkıyor. Ben olsam dönerdim. Aha!
Çık lan. Görüyorum. Mermim bitti. Oğlum şans dileyin lan bana. Ay. Sen de artık sön be drop. Herkes başıma toplayacaksın. OMG. Severiz. Saygınlığı vardır. Yüksek derecede. Bir kez şuraya uçacağız. Oradan devam edeceğiz. Önümde buggy var. Abi kaç tane? Ne zaman öleceksiniz?
Their vehicle is smoking!
Abi her yerimde adam var. A'daki de bana bakıyor. Seni görüyorum. Ne olur öl. AVM'li nerede lan? AVM'li nerede onu bilmiyorum. Ölürsem AVM'liyi ölürüm. Abi dur şunu atmayayım bari. AVM'li beni çok geriyor. Tepemde de bak şey var. Burayı bir kapatayım ben ya. Arkadaşlar şu andan itibaren artık hepinizin beğenisine talibim. Ne olursa olsun sonuç hem de. Çünkü yani oyun nerelerden döndü, nasıl bu hale geldi kendiniz de gördünüz. Her şeyi beraber yaşadık. Bundan sonra her koşulda beraberiz.
Bu oyunu kesinlikle zafer dansıyla kutluyoruz. <laughs> Değerli dostlar, 17 kill 3050 hasarlı. Nerelerden dönen, nerelerden gelen efsanevi oyundu. Bir tane beğeni atıp takip etmeyi, YouTube'daki Dayı kanalına abone olmayı unutmayın.